Su, canlıların yaşaması için hayati öneme sahiptir. En küçük canlı organizmadan en büyük canlı varlığa kadar bütün biyolojik hayatı ve bütün insan faaliyetlerini ayakta tutan sudur. Hayatımızı idame ettirebilmek için en önemli besin kaynağımız olan su, dolaşım ve sindirim sistemlerinin çalışmasında temel unsur olduğu gibi vücudumuzdan atık ve zehirli maddelerin atılmasında önemli bir vazife yerine getirir. Su, bitkiyi fazla sıcak ve soğuklardan korur. Don olduğu dönemlerde yapılan sulamada donma sonucu dışarıya verilen enerji toprak yüzeyini bir miktar ısıtacağından don şiddeti azalmış olur. Sıcaklıkta ise yaprak yüzeyinden buharlaşan su bitki bünyesindeki ısıyı dışarı vererek bitkinin serinlemesini sağlar.
Havadan su elde etmek için geliştirdiğimiz ürünümüzün malzeme listesi şu şekildedir. Soğutucu fan. Artı 70 derecede ısınan peltiyer plakasını soğutmak için kullanılmaktadır. Hava tahliye fanı. Kutu içinde bulunan sıcak havanın tahliyesi için kullanılmaktadır. Nem toplama plakası. Eksi 5 derecede soğuyan peltiyer plakasını su moleküllerini bir araya getirmesi için kullanılmaktadır. Peltiyer. İki ucuna doğru akım verildiğinde elektronlar oluşturur. Bu elektronlar bir uçtan diğerine doğru itilir ve bir yüzde ısınma, diğer yüzde soğutma meydana getirirler. Termal macun. Soğutucu fan ve nem toplama plakası arasında konulan peltiyerin ısı transferini hızlandırmak için temas eden yüzeylere sürülmektedir.
Merhaba arkadaşlar, saat 21.30. Şimdi havadaki nemden su üretme makinemizi prize takacağız ve 12 saat boyunca su üretmesini bekleyeceğiz. Merhaba arkadaşlar, havadaki nemden su üretme cihazımız 12 saat boyunca çalıştı. Şimdi altındaki suya bakalım. Şu şekilde. 12 saat sonunda 25 mililitre su topladık. Bu ürün sayesinde küresel ısınma sonucunda yaşanabilecek olası kuraklık krizinin çözümünde kullanılabilir.
Bu projeyi hazırlarken su kıtlığını önlemeyi hedefledik.
Bu proje hazırlanırken takım ile işbirliği içerisinde çalıştım.
Bu projeyi hazırlarken araştırma ve sorgulama becerilerimizi geliştirdik.